Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yapacağız. Bir büyük kutu, bir de mega kutu açacağız. Şanslıyım inşallah ee, karakter çıkar. Gerçekten mutlu olurum. Hemen geçelim, ilk büyük kutuyu açalım. İlk orana bakalım büyük kutudaki. Bir saniye bakıyoruz. Efsanevi büyük kutu oranı değil tabi oran da. Efsanevi savaşçı oranımız düşük. Bastım. elli yedi yazdı. Bir şey çıkmadı. Mega kutuyu açtım. beş yazdı. Yine bir şey çıkmadı. Ama ama birini maxlayabiliyorum onun için. Maxlayacağım. Bir karakter maxladık. Şu şekilde bir karakter daha maxlamak istiyorum çünkü altında daha var. Ee, Daryl maxlanabiliyor mu? Maxlamıyor var mı? Colt'u bir maxlayalım. Colt'u da maxladık. Ve başka